Merhabalar, kırk üç yıllık bir aile firmasının ikinci kuşak temsilcisi e, Işılay Reis Yorgun. E, Reis Gıda'nın e, biraz tarımsal üretim faaliyetlerinden bahsetmek isterim sizlere. iki bin yirmi yılında e, Reis Bakliyat Köyleri projesini e, başlattık. E, Bolu Çamyayla e, Kadın Kooperatifinde yirmi kadın üreticimizle başlatmış olduğumuz projemiz altmış kadına ulaştı. Ve e, Bolu Çamyayla Köyü'nde fasulye üretimi yapmaya başladık. E, kuru fasulye, dermason fasulye, e, barbunya fasulye gibi üretimler gerçekleştirdik. Daha sonra e, Samsun Bafra ilçesinde de sözleşmeli üretim yaptık. Trakya Araştırma Enstitüsü'nden almış olduğumuz üç çeşit çeltik tohumlu sözleşmeli e, üretim ve sertifikalı tohum ile e, çoğaltımını gerçekleştirdik. Ve tohumlarımızı her yıl üreticilerimize tekrardan dağıtarak tohum devamlılığını sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda tohumlarımızın e, daha fazla artmasını tabii ki önemsiyoruz bu noktada. E, projemiz e, farklı illerde devam ediyor. E, Silivri'de e, ve Çanakkale'de bu anlamda ekimlerimiz gerçekleşti. E, daha sonrasında Niğde Çarıklı Köyü'nde aile çiftçiliği e, gerçekleştirdik. E, biliyorsunuz ki e, artık e, tarım e, daha çok gençlerin ilgilenmesi, daha da fazla gençlerin ilgilenmesi gerekiyor. Gençleri artık tarıma biraz daha yönlendirmemiz gerekiyor. Bu sebeple e, tabii ki orada Niğde'de e, Çarıklı Köyü'nde gençlerimizle üretimimize devam ettik ve kadınlarımızla tabii ki üretime e, gerçekleştirdik. Burada e, farklı olarak şunu söyleyebilirim. Ülkemizde hiç ekilmemiş olan siyah fasulye, kırmızı fasulye e, gibi ürünlerin ekimini gerçekleştirdik ve şu an üçüncü yılında. Halen devam ediyor. E, ekimlerimiz de hasatlarımız da çok bereketli oldu. Halen de üreticilerimiz devam ediyor. Orada farklı köylere yayılmış durumda. E, bu yılda Ordu'nun Akkuş ilçesinde e, coğrafi işaret almış Akkuş şeker fasulyesinin üretimini gerçekleştiriyoruz. E, şu anda e, ekimi yapıldı. Hasatını inşallah bekliyoruz. E, bu sayılar tabii ki e, bakliyat köylerinin sayılarını arttırmak istiyoruz. Buradaki amacımız hem e, üretimi arttırmak, hem tohumlarımızı, e, atalık tohumlarımızı da bu anlamda tabii ki değerlendirmek, atalık tohumlarımızı kullanmak, e, hem de tabii ki geleceğimiz tarımda. E, o yüzden gençlerimizi tarıma yönlendirmek. Amacımız bu. E, bu anlamda tabii ki iki bin yirmi dört yılı e, Türkiye için çok ciddi adımlar atıldı tarımda. Zaten çok bereketli topraklarımız, verimli topraklarımız var. Bunun kıymetini, değerini bilmemiz gerekiyor. Bu anlamda da çok ciddi adımlar atıldı. E, bunlardan biri on ikinci Kalkınma Planı, e, tarımda dijitalleşme, e, E, tarımsal üretim, özellikle tarımsal üretim planlaması çok önemliydi ve e, tarımsal üretim planlaması Ekim ayında yapılacağı Tarım Bakanlığımız tarafından açıklandı. Bunlar tabii ki umutlarımızı arttırdı. İnşallah e, çok güzel gelişmeler yakında bizleri bekliyor diyelim. Bunun dışında kendi ürünlerimizle ilgili de bahsetmek isterim. Geleneksel ürünlerimizin yanında e, şu anda özel ürünlerimiz Royal adı altında chia, kinoa, beluga, amarant gibi e, farklı ürünlerimizle birlikte demin bahsetmiş olduğum siyah nohut, e, kırmızı fasulye gibi ürünlerimiz de mevcut. Bitkisel protein artık e, tüm dünyada çok daha önemli. Çünkü trend bitkisel proteine yöneliyor. Bu anlamda e, çok kıymetli, e, çok bereketli. E, Bir de ufak bir gelişmeden sizlere bahsetmek istiyorum. İnşallah e, yeni bir ürün e, gamımız geliyor. E, bununla ilgili de e, detaylı açıklamayı da inşallah Eylül ayında sizlerle paylaşmak isterim.